Linoş. Bugün neredeyiz Linoş'tum?
Bilmiyorum.
Bak, Vadi İstanbul'dayız arkadaşlar.
Kolum kırılacak. Ha, pardon.
Gel, gel Linoş'tum. Linoş'tum. Bakayım şekerin elindekine. Evet, az önce buna 50 lira para verdim. Hadi bakalım. Geç.
Evet, bu tarafta yürüyeceğim.
Bakalım neler var daha.
Bu tarafta yürüyeceğim.
Gel aşkım. Bakalım arkadaşlar. Lina bak, hediyelik eşya satılan dükkanlar.
Anne bak ne yapmışlar.
Ne aşkım?
Bak köpek çiftliğinde güzel güzel güzel.
Evet bir tane. Hediyelik eşya satan dükkanlar var. Çok güzel. Alanlar hazırlamışlar. Geç bakalım, sen yürü. Bak alan boş. Yürü aşkım. Linoş'cum. Birazdan neye bineceğiz aşkım? Söyle.
Artık
Atlı karıncaya arkadaşlar. Linoş'tum birazdan Vadi İstanbul'da atlı karıncaya binecek. Sıra bekliyoruz şimdi. Önümüzdeki arkadaşlar gittikten sonra Linoş'tum binecek. Linoş'tum. Neredeyiz aşkım?
neredeyiz?
Vadi İstanbul'dayız arkadaşlar. Ne yapmışlar Linoş'tum? Düşer ama boğazında. Tutun anneciğim. Hadi. Lina bak aynalara, süsleri.
Hadi bırak yürüdü. Bak bırak bana.
Tutun, tutun.
Hadi bırak.
Tut. Burayı tut aşkım, düşebiliriz. Böyle geliyoruz Linoş'tum. Lina çok güzel bir atlı arkadaşlar. Beğendin mi Lina? Bak böyle göstereyim. Çok güzel süsler var burada Linoş'tum. Ben bayıldım. Sen beğendin mi? Bakın. Sonra bir daha bineriz istiyorsan. Linoş'tum susadın mı? Bak Lina. Evet, göstereyim. Şekere bak Lina. Kocaman şeker. Işıklandırma yapmışlar şekeri. Noel şekerleri. Evet.
Bak burada ne var?
Ne var aşkım?
Noel Baba sallanıyor.
Evet. Noel Baba nasıl sallanıyor? <laughs> Evet Linoş'tum. Bak Noel Baba var. Bak bak bak. Noel Baba resim çekeyim seni.
Anne. Anne.
Bak ne güzel yapmışlar.
İçine girelim mi?
İçeri mi? İçinde şekerler var Lina.
Öyle.
Hadi gel. Senlik bir şey yok aşkım. Aşkım gel. Lina çok güzel keçelerden yapmışlar. Çok güzel şeyler var.
Bu ne? Bu ne?
Evet. Herhalde çikolata hediyelik kutular. Hadi gidelim.
Tamam, nasıl oldu?
Çekmedim, elleme. Oy hele. Gel Noel Baba ile resim çekilelim.
Hayır.
Bak Noel Baba'ya. Herkes sırada bekliyor. Bak. Bak.
Hayır istemiyorum ben.
Baba nereye gitti? Bak Lina. Çekeyim seni de. Video o zaman videonun yanında dur. Sadece videoyu alayım seni. Dur abla çekilsin. Ay ayağına basacağım.
Geri kalan uyanık olsun. Bir de şöyle. Son bir tane.
Böyle çekelim. Hadi geç bakalım. Lina. Resmimi çekmemi ister misin? Tamam. Sırayla geç. Aa sıra buradaymış Lina. Woo! Hadi gel. Lina çok sıra var. Görmedik ki. Evet. Lina bak bu kadar şey var. Ayıcıkla resim çekilmek için bekliyoruz. Lina işte birazdan bu ayıcıkla fotoğraf çekecek arkadaşlar. Şimdi babası tutturacak onu. Evet, Linoş'um geçti. Ayıcıkla resim çekiliyor. Babası resmini çekiyor şu anda. Evet, gel hadi aşkım. Oldu mu istediği? Hadi bakalım. Linoş'um süs havuzunun yanına geldi. Lina bak burada geyik var. Elleme onlara. Elektrik çarpabilir.
Aa.
Aşkım öyle bir şey yok. Elektrikli aletler bunlar. Bak geyiği.
Aa.
Yılbaşı geyiği yapmışlar. Gördün mü?
Onun yılbaşı geldi bile.
Hadi bakalım. Şu tarafa doğru da gidiyoruz.
Evet, yılbaşı geldi bile.
Gezene Burak'ın yerine gidiyoruz arkadaşlar. Bakalım. Evet gel bakalım. Kahve dünyasıyla yan yanaymış. Gel. Liloş'um. Gel aşkım.
Artık çok güzel.
Evet ışıklı şeylere yaklaşmıyoruz Lina. Bak elektrik olabilir. Buradan da çekelim. Çok güzel yılbaşı için ışıklandırmalar yapmışlar. Hadi gel anneciğim, ışıklı şeylere değmeyelim. Gel aşkım. Gel ablalar da çekilsin. Gel. Hadi bakalım.
Teşekkür ederim.
Öyle. Şimdi nereye gidiyoruz?
Şimdi yine bu tarafa doğru gidiyoruz.
Atay bineceğiz.
Evet Lina, atlı karıncaya binelim.
Atay bineceğiz.
Tekrardan bir tur daha atıyoruz Lina işte onunla. Hadi bakalım atlı karınca çalışıyor mu bir bakalım.
Anne, bura kapanır mı? Bura kapanıyor mu?
Tabii ki kapanacak. Ama dışarısı olduğu için herhalde daha geç kapanacak buralar Linoş'um.
Galiba bunları kaldıracaklar. O zaman kapanmayacak, kaldırılacak.
Evet. AVM kapanıyor mu? Gerçi buradakiler de gidiyor. Ceketlerini giymeye başladılar görüyorum. Sıra gelsin. Bak ne güzel köşe yapmışlar Lina buraya. Görüyor musun? Bekle, kardeşleri bekleyelim.
Hadi gel bu sefer. Bak yerine sakın olma. Bak. Atla.
Bak şuradan geçiş var Lina. Git o merdivenlerden.
Ben atla diyeceğim.
Evet, çık öyle yukarıya.
Elif'le bozkur atla. Evet gel gel. Elif. O gel. Geç yerine. Gel biraz ileri.
Linoş'um.
Orada. Evet. Hadi. Anne.
Atlama sen. Sen atlama.
Buradan atlayabilir miyim?
Hayır, çok yüksek.
Sen de yerine geç. Anne. Anne. Hayır biraz.
Sakın atlama.
Anne. Anne nereye?
Linoş'tum. Şimdi hareket edecek Linoş'tum'la yine geldik. Atlı karıncaya arkadaşlar.
Hadi dedim, hadi dedim, hadi.
Lina aynaların güzelliğine bak.
Aynen.
Ne kadar kalabalık ortam. Rahat mısın?
Hayır.
Tamam. Lina atının güzelliği.
Bakayım.
Elinle tutup hareket edecek.
Zaten yüzüne bakamadı.
Sıkı tutun, tamam mı? Güzel mi Lina?
Evet. Hadi bay bay havalara, aşağılara, karlara, aşağılara.
Linoş'tum. Neredeyiz aşkım?
Altı kalınca sonra.
Atlı karıncaya bindik arkadaşlar. Sizin de bilginiz olsun. Vadi İstanbul'da böyle mükemmel bir atlı karınca ücretsiz çocuklara açılmış durumda. Linoş'tum. Ne kadar gold. Ne yapmışlar Lina gold? Çam ağacı içeri girmek yasak Linoş'tum. Onları içeri girilmesin diye yapıyorlar. Aşkım. Evet arkadaşlarımızı ne diyoruz Linoş'tum? Öyle yapmıyoruz Lina.
Biz de yapacağız, çizeceğiz.
Yaramazlık yapmak yok. Evet.
Abone olmayı, çintine basmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bırak aşkım.